Merhaba, Dentartika'ya hoş geldiniz. Kliniğimize ilk kez gerçekleştirdiğiniz ziyaretinizde sürecin her adımında size şeffaf, güvenilir ve hasta haklarına saygılı bir yaklaşım sunmayı önemsiyoruz. İlk aşamada kayıt işlemleriniz gerçekleştirilir ve Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında onaylarınız alınır. Ardından sistemimizde işlenmek üzere sağlık öykünüzü içeren anamnez formunuz doldurulur. Tanısal sürecin bir parçası olarak hekiminizin daha doğru ve kapsamlı bir değerlendirme yapabilmesi amacıyla gerekli radyografik ve ağız içi görüntülemeler alınır. Tüm bu hazırlıkların ardından muayene odasına geçilir. Hekiminiz şikayetlerinizi ve beklentilerinizi dikkatle dinler. Ağız içi muayene ve radyografik değerlendirmeyi bütüncül bir yaklaşımla gerçekleştirir. Bu değerlendirme sonucunda beklentilerinizi de kapsayan size özel bir tedavi planlaması oluşturulur. Tedavi önerileriniz detaylı bir şekilde açıklanır. Sürece dair tüm sorularınız özenle yanıtlanır. Planlamayı onaylamanız halinde muhasebe birimimiz tarafından bilgilendirme yapılır ve sizin için uygun zaman dilimlerinde tedavi randevularınız oluşturulur. Dentartika olarak her hastamıza güven temelli, şeffaf ve etik değerlere bağlı bir deneyim sunmayı ilke ediniyoruz. Amacımız yalnızca tedavi sürecini başlatmak değil, sizinle uzun soluklu, karşılıklı güvene dayalı bir sağlık ilişkisi kurmaktır. Daha sağlıklı bir gülüş için çıkacağınız bu yolculukta yanınızdayız. Tekrar hoş geldiniz.